Rüyada burun kılı kesmek özellikle bir müddet ortalıkta görünmeyip, yeni planlar yapacağına, sevilen bir kişinin kısa süre önce bozulan sağlık durumuyla ilgili olumlu haberler alınacağına, çevresindekilere göre hedefi 12'den tutturacağına, kaybedilenlerin yerine çok daha fazlasının ve iyisinin konacağına, helal lokmalar yiyeceğine, çaresizliklerine ve çözümsüzlüklerine çareler ve çözümler bulacağına delalet eder. Rüyanın tabirine göre sıkıntılarını çözeceğine, başına bir şey gelmemesi için Allah'a yalvaracağına, her şeye değecek kadar yüce, kutsal ve güzel duygular yaşayacağına, içine düştüğü sıkıntılardan kurtulmak için çok büyük bir destek alacağına, gönlünce bir hayat süreceğine, çok hayırlı ve başarılı işler gerçekleştirileceğine, insanlar, çevre ve hayvanlar konusunda daha ilgili ve daha girişken biri olunacağına alamet eder. Rüyada burun kılı kesmek başında dönen şanssızlık bulutunun dağılacağına, hayırlı ve makbul olacak zenginliğe sahip olacağına, sıkıntılarını kendi özgüveni ve temkinli hareketleri sayesinde çözeceğine, ileride yaşanabilecek sağlık sorunları için çeşitli kontrollerden geçileceğine, yaşamının olumlu yönde değişeceğine, yardıma muhtaç insanlara yardım etmek için gelirinin bir kısmını harcayacağına inanılmaktadır. Rüya anlamına göre rüyayı gören kişinin insanlara karşı çok daha anlayışlı olacağına, çok güzel olaylar ile karşılaşacağına, zengin olacağına, dertlerin azalmasına vesile olacak olayların meydana geleceğine, sıkıntılı geçen bir dönemin sevilen bir kişinin yardım etmesi sayesinde çok hayırlı ve kazançlı bir şekilde sona ereceğine, değer verdiği bir kişiyle durumun düzeltilmesi sayesinde aradaki sıkıntıların çözüm bulacağına işaret etmektedir. Rüyada makasla burun kılı kesmek kararlaştırılan noktaya ulaşmak için birçok kişiyle işbirliği yapılacağına, alacağı bir başarının rüzgarıyla yeni bir işe soyunulacağına, sıkıntılarının büyük bölümünü çözeceğine, sorunların günden güne azalacağına, düşkün kimselerin elinden tutarak Allah katında sevabı bol bir mümin olarak kabul göreceğine, monoton devam eden hayatına da renk, lezzet, heyecan, güzellik, hayır, nitelik ve farklılık geleceğine delalet etmektedir. Rüya yorumu kitabına göre mutluluğunun ve huzurunun çoğalacağına, kısa süre içinde çok büyük maddi kazanç elde edileceğine, ruhsal olarak epey ilerleme kaydedileceğine ve musibetlerin kovulacağına, sıkıntılarından ve sorunlarından kısa bir zaman içinde kurtulacağına, husumeti bulunan insanlar ile arasında olan buzların yavaş yavaş eriyeceğine, yolunda giden hayatının daha kalıcı, başarılı ve mutlu bir düzende devam edeceğine, kendisine hem özgüven hem de bolluk ve bereket ihsan olunacağına tabir olunur.